Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle bir bahçeye geldim, meyvelerin dibine. Oturdum şöyle bir sabah saat 10, 10 çeyrek gibi falan, o saatlerde bir şey. Bakalım bugün ne işler yapacağız. Akşama görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yağmur yağdı, 10 numara. Yağmur dindi. Buğday da bu arada hep yatmış yağmurdan dolayı. Bir iki gün güneş görürse tekrar ayaklanır buğday diye tahmin ediyoruz. Şurada kirazın dalları da iyice yere yapışmış. Hem kirazın ağırlığı hem yağmurun şeyi ağırlığı. Çok güzel bir yağmur yağdı. Değil mi? 10 numara yağmur yağdı. Yumurtladınız mı? Tabii ben yumurtalar almaya geldim de soruyorum yumurtladınız mı diye. Belki kızarlar bile bize, soralım da yumurtaları alalım mı diye. Yapacak bir şey yok. Sizin de işiniz bu, yumurtlamak. Bakalım yumurtalarına. 2, 4, 6, 7. 7 tane yumurta yapmışlar. 7 yumurta. Organik köy yumurtası. Çift sarılı yumurtlayan bile var. Evet arkadaşlar. Kirazımızın dalı kırılmış. Dala ayrılmış, ağırlığa dayanamamış. Olan kirazları toplayacağız. Şuradan ayrılmış, kopmuş şuradan. Bunu oradan kesip toplayacağız. Olan kirazları. Daha tam olarak kızarmadı tabii kiraz. Dal ağırlığa dayanamamış, kırılmış.
Kurumadan toplayalım kirazını. Evet arkadaşlar. Şu salatalıklardan olanlar var. Onları bir bakalım. Alalım. Sabah görmüştüm, iyice olmuşlar. Fazla durmalarının bir anlamı yok artık burada. Şöyle şuradan salatalıklarımız büyüdü artık. Şöyle bir tane burada var. Bir tane şurada var. İki. Çok beklemelerinin bir anlamı yok. Taze taze yiyelim. Bir tane de şurada. Büyüdüler. Başka da yok. <coughs> Bir tane de geçen gün ben kopardım, yedim. Çok hızlı büyüyorlar. Çok hızlı boy atıyor salatalıklar. <coughs> Büyüyorlar, büyümeye devam ediyorlar. Domatesleri de zaten iyice boylandılar. Çiçektiler zaten. Bunlar da artık domatesleri çıkmaya başlar yavaş yavaş. Evet. Yavaş yavaş çıkmaya başlamışlar. Biberler kimisi çiçekte, kimisi çiçekte değil. Patlıcanlar da çiçeğe geliyor artık. Büyüyorlar bakalım. 3 tane salatalığımız var. Artık dışarıdan salatalık almayacağız. Domates almayacağız. Oldukları zaman. Fasulye almayacağız. Mısır almayacağız. Elma almayacağız. Armut yok. Kiraz almayacağız artık.
Kirazı yarın toplayacağız. Artık oldular iyice. Üzüm salkımı gibi maşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden sağ olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.